Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya da başarılar. Top kafasında, rakibin gelmesini bekliyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. İyi vurdu. Gol, gol, gol. Direğe çarptı. Havadan vurdu. Direğe vurdu ve gol. Hakem yaptı sandık ama değil. Süper güç geldi. Mükemmel bir gol. Büyük kafa kullandı ve şimdi gol geliyor. Kale büyütüldü. Golü engelledi. Kaleye baktı ve şut çivi gibi çaktı. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol! Fileleri havalandırdı. Alttan gol amaçlıyor. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçın yarı top ağlarda ve gol. Maçı neredeyse koparttı. Topu sektiriyor. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Top ağlarla buluştu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Ve top ağlarda. Şansını üst taraftan deniyor. Gol, gol, gol. Maçın son 30 saniyesi. Kafayla şut çıkardı. Mükemmel bir kafa golü. Yukarıdan gol peşinde. Allah'ım gol. Güzel şut. Top ayağına tam oturmadı ve kötü. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Müthiş karşıladı. Golü üstten arıyor. Vurdu ve gol. Yerden gol arıyor. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Maçta son anlar. Aman Allah'ım, direği gördü. İşte son düdük. Bol gollü bir maç oldu.
Zemin futbol oynamaya çok müsait. Bakalım galibiyet kimin olacak? Ve maç başladı. İlk gol geldi. İyi vurursa gol olur. Çivi gibi çaktı. Havadan vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Kale devasa oldu. Her an gol gelebilir. Kendi kalesine attı. Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Top ağlarla buluştu. Çok zevkli bir maç oluyor. Yukarıdan gol peşinde. Fark açıldı ama hala şansı var. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Kendi kalesini yok. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Şansını üst taraftan deniyor. Her şeyi kurtarıyor. Her kafayla attı. Gol, gol kafayla. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maçta şimdi son 45 saniye. Üstten gol peşinde. Ağları deldi. Bu gole şapka çıkar. Maçı neredeyse koparttı. Havadan topu 90'a astı. Maçın son 30 saniyesi. İyi vurursa gol olur. Bunu da kurtardı. Top direği yaladı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesini gole kapadı. Oyuncu bu kez kafayla gol geldi. Yerden yuvarladı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Maçı gol, gol, gol! Şansını üst taraftan deniyor. Şansını kafayla denedi. Gözler artık hakemde. Kontrollü oynuyor ve 90 saniye sona erdi. Adeta gole doyduk ve seyir zevki yüksek bir maç oynandı.